Merhaba arkadaşlar, şimdi köklü sayılar çözümüyle devam ediyorum. Bana burada kök içinde 0,9 vermiş. Arkadaşlar ben şimdi ondalıklı sayıları kesirlere nasıl çeviriyorum? Önce onu göstereyim ben size. Şimdi ondalıklı sayıları ben kesire çevirirken ilk önce mesela 0,9 kesirini çevirmek istiyorum. Gel çevirelim abi. Önce sayıyı virgül görmeden oku. Yani 0,9'u önünde virgül görmeden okur musun bana bir? Duydum seni. Ne geldi? Virgülü görmeden okudun, 9 geldi. Bölü virgülden sonra kaç basamağım var abi? Bir basamağım var. O zaman birin yanına bir tane ne yapıyorsun? 0 atıyorsun. Olay bu. Yani ben 0,9'u çevirdiğimde ne geldi arkadaşlar? 9 bölü 10 geldi. Aynı şekilde arkadaşlar ben 0,4'ü kesre çevirdiğimde sayıyı virgülsüz okuyorum. Ne geldi? 4. Güzel. Virgülden sonra kaç basamağım var? Bir tane basamağım var. O zaman geldim birin yanına bir tane 0 attım. Güzel. Devam ediyorum. Arkadaşlar 0,5'i nasıl çevireceğim ben kesre? Sayıyı olduğu gibi okudum. Ne geldi arkadaşlar? Sayıyı olduğu gibi okuyunca 5 geldi. Duydum seni. 5 bölü. Virgülden sonra kaç basamağım var? Bir basamağım var. O zaman geldim 10 koydum. Aynı şekilde 0,2'yi çevirdiğimizde de ne geliyor arkadaşlar? 0,2'yi çevirdiğimizde baktım şuraya ne geldi? 2 bölü 10'u yapıştırdım. Bu benim ondalıklı sayıları nasıl kesire çevirdiğime dair bilgiler. Şimdi bunlar bir kenarda dursun. Ben şimdi bunları köklü sayı yani kök içine koyacağım yani. Demek istiyorum ki şunu yapıyorum ben. Kök içinde 9 bölü 10 çarpı, ay çarpı dememiş, çarpı dememiş, eksi kök içinde 4 bölü 10 bölü demiş. Şimdi arkadaşlar kök içinde önce şunu bir yazayım, sonra bir özellik göstereceğim. Kök içinde 5 bölü 10 çarpı kök içinde 2 bölü 10'dan bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? 9 sayısı, kök içindeki 9 sayısı dışarı nasıl çıkıyor? 3 diye çıkıyor. Çünkü 9 demek 3'ün karesi demek. Burada da bilmediğim bir 2 var. Yazmayan bir 2 var her zaman. Arkadaşlar bu 2 ile bu 2 gidiyor. 3 hop dışarı gidiyor. Aynı şekilde 4 ile 2'nin karesi olduğu için 2 olarak çıkıyor. Şimdi ben bu kök 9 bölü 10'u aldım. Şurada çıkarıyorum dışarı. 3 diye çıktı 9 sayısı ama kök 10 içeride kaldı. Çünkü kök 10 bir sayının karesi değil. 4 dediğim ifade 2 bölü kök 10 diye çıktı. Güzel. Bölü. Arkadaşlar aşağıda şunu yapıyorum şimdi. Bak buraya dikkat edin. Her zaman ve her zaman senin kökünün dereceleri burada yazmıyor kaç? 2. Burada yazmıyor kaç? 2. Çarpma işleminde kökümün dereceleri aynı ise ben bunları aynı kök içerisinde çarpabiliyorum. Yani 5 bölü 10 çarpı 2 bölü 10 diye yazdım. Güzel. O zaman ben işlemlerime şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Göz kalabalıklığı olmasın. Şimdi 3 bölü kök 10 eksi 2 bölü kök 10 ne demek? Şimdi benim paydalarım aynı. Doğru mu? O zaman ben üstlerini çıkaracağım bunu. 3'ten 2 çıktım 1. Yani yukarıda 1 bölü kök 10 kaldı mı? Evet. Bölü. Aşağıdaki ifadeleri ben aynı kök içinde çarptığım için 10 bölü kök 100 geldi mi şurası? Şurası 10 bölü kök 100 geldi arkadaşlar. 100 neyin karesi? 10'un karesi. Ay dur. Pardon arkadaşlar. Şurada bir yazım hatası yaptık. Kusura bakmayın. İki defa kök içine aldım. Şimdi şunu demek istiyorum. Hemen geldim geri. Şimdi 5 bölü 10 çarpı 2 bölü 10. Niye? Ben bunları aynı kök içinde olduğu için yan yana yazdım, çarptım. Kök içinde 10 bölü 100 geldi mi? Evet. Arkadaşlar 100 neyin karesi? 10'un karesi. O zaman bu 100 dediğim ifade 10 diye çıkacak mı? Evet. O zaman yukarıdaki kök 10 yukarıda kaldı. Bölü aşağıda ne kaldı? 10 kaldı. Şimdi ben bu iki kesri birbirine böleceğim. Doğru mu? Bu iki kesri birbirine bölerken ne yapıyorum arkadaşlar? Birinci kesri olduğu gibi tutuyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Doğru mu yani? Benim birinci kesrim hangisi? Aha da şu benim birinci kesrim. İkinci kesrim hangisi? Aha da şu. Ne yapacağım? Birinci kesri olduğu gibi yazdım. 1 bölü kök 10. Çarpı diyorum. İkinci kesri ters çevirdim. Yani 10 bölü kök 10 diye yazdım. Doğru mu? 10 bölü Kök 10 diye yazdım. Haksız mıyım arkadaşlar? Hayır. Şimdi buradan ne geldi arkadaşlar? Şuna bakın. Bak sihre iyi bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunları çarpma işlemi direkt ben olduğu gibi çarpıyorum. Yani buradan ne gelecek? Hemen kalemimi değiştireyim. 10 çarpı 1'den 10 geldi. Güzel. Kök 10 çarpı kök 10 ne demek? Ben bunları ne yapıyordum? Aynı kök içinde yazabiliyorum. Çünkü kökümün dereceleri burada 2. Burada da 2. Olduğu gibi yazdım. Ne yaptı? Kök 100 yaptı. O ne diye çıkıyor? Bu da 10 diye çıkıyor. Yani 10 bölü 10'dan benim cevabım ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Teşekkürler.